Merhaba arkadaşlar, Süleyman Taşdelen 1903 kanalıma hoş geldiniz. Tüm Beşiktaşlı dostlara sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bir yeni YouTube Beşiktaş transfer videosuyla sizlerle beraberim. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Sizlerden öncelikle ricam videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Canlı yayınlarımız da devam ediyor. Akşamları 8.30-9 arası canlı yayın yapıyoruz. Gündüzleri ise 1.30-2 civarı canlı yayına geçiyoruz. Gelir destek olursanız, katkıda bulunursanız, sizler de görüşlerinizi, düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Beşiktaş'ta son dakika bir transfer gelişmesi var. Beşiktaş aradığı stoperi buldu. İngiltere'den biliyorsunuz, İngiltere'den bir stoper gelecekti. Bu oyuncu kimdi? Birçok isim yazıldı, çizildi. Bugün yine biz böyle bazı isimler sizlere vermiştik. Canlı yayından da yarım saat önce çıktık zaten. Orada da son dakika bu haber geldi. Beşiktaş aradığı stoperi İngiltere'de şu an forma giyen, Wolves'te forma giyen 28 yaşında Emmanuel Agbadou'yu transfer listesine ekledi. Ciddi şekilde görüşmeler devam ediyor. Fil dişi sahili oyuncu, fil dişi milli takımının da oyuncusu Emmanuel Agbadou 28 yaşında, 1.92 boyunda. Bu sezon 12 maçta forma giydi. 18 milyon euro bir güncel piyasa değeri var. Geçen sene dostlar Fransa Ligi'nden, yani 2023'te Fransa Ligi'nden Reims'ten transfer oldu Wolves'e. 20 milyon euroya Reims'ten Wolves'e transfer oldu. 1.92 boyunda fil dişi sahilli oyuncu. Bu sezon 12 maçta forma giydi. Oyuncu güçlü, fizik yapısı iyi, sert, topla çıkışları zaman zaman etkili bir oyuncu. Şu an Wolves'le ciddi şekilde pazarlıklar devam ediyor. Beşiktaş oyuncuyu bitirmeye çok yakın, haberleri şu an her yerde son dakika girmeye başladı. Görüşmeler devam ediyor. Oyuncu dostlar Ocak ayını belki de ilk transfer dönemi açılır açılmaz Beşiktaş bu oyuncuyu Türkiye'ye getirecek. Milli takımda da şu an performans gösteren, yani milli takımda da oynayan bir oyuncu Emmanuel Agbadou. Bu sezon dediğimiz gibi 12 maçta forma giydi. Şu an bu oyuncu sıcağı sıcağına hemen bu transfer gelişmesini siz değerli Beşiktaşlı dostlara bildireyim dedim. Oyuncuya hemen şöyle bir kısa baktım. Fizikli, güçlü, 1.92 boyunda, hava toplarında iyi. Sağ stoper, üçlü savunmada da oynayabiliyor. Zaman zaman ön libero'da da forma giyen bir oyuncu. Hava toplarında etkili. Fizik yapısı bayağı iyi. Kuvvetli bir oyuncu. 1.92 boyu var. Emmanuel Agbadou şu an Beşiktaş'ın transfer listesinde birinci sırada, stoper adayları arasında. Wolves'le pazarlıklar devam ediyor. Anlaşmaya yakın olduğu haberleri de gelmeye başladı. Bunu hemen siz değerli Beşiktaşlı dostlara aktarayım dedim. Yine dostlar sol bek için Hadjam. Hadjam'la dostlar Beşiktaş büyük ölçüde anlaşmaya yakın olduğu haberleri geliyor. İsviçre basını bu haberleri girdi. Dünden beri Türk basını da bu haberleri giriyor. 22 yaşında sol bek Cezayirli Hadjam da şu an Beşiktaş'ın gündeminde. Kalev Yerenki yine zaten orta saha için Kalev Yerenki gündemde. Bunu söyleyeyim. Gidecek oyuncular var. Svensson, Felix, Jurasek büyük ihtimalle Benfica Ocak ayında gidiyor dostlar. Onu da hemen söyleyeyim. Sözleşmesi feshedilecek. Trabzonspor maçında hakemi belli oldu. Ali Şansalan. Trabzon maçlarına genelde neredeyse bizim Trabzon'la oynadığımız maçlara hep neredeyse Ali Şansalan atanıyor. Bunu da anlamış değilim. Federasyon 2 gün önce başkanımız ziyarette bulunmuştu. Daha başkanımız oradan çıkar çıkmaz PFDK'ya sevk edildi. Ödül olarak da bize Ali Şansalan'ı verdiler Trabzon maçına. Trabzonspor maçı hazırlıkları da devam ediyor. Trabzon maçında Jota Silva, Cengiz Ünder yok. Bunlar sakat. Sergen Yalçın farklı bir 11 ile çıkabilir. Rafa Silva'nın 18 kişilik kadroya alınacağına dair haberler var. Onu söyleyeyim. Yani Beşiktaş'ta gelişmeler dostlar şimdilik bu şekilde. Transfer çalışmalar devam ediyor. Şu an gündeme gelen işte sıcağı sıcağına hemen bu sıcak haberi sizlere vereyim dedim. Emmanuel Agbadou fil dişi sahili oyuncu. 12 maçta forma giydi. Bu sezon Wolves'te forma giyiyor. Oyuncuyu dostlar detaylı konuşmalar zaten akşam canlı yayında yine gelirseniz orada detaylı bir şekilde konuşuruz. Bu sıcak haberi sizlere vereyim dedim. Diğer gelişmeleri de zaten aktarıyoruz. Birçok oyuncu gündemde. Sofyan El Karoni var sol bek için. Haçam var. Haçam'ı zaten konuşuyoruz. Bir de forvet için Franculino Djú var dostlar. 21 yaşında. Bu oyuncuyu da konuştuk. Bu oyuncu da Beşiktaş'ın gündeminde.
Şu an Beşiktaş'la ilgili gelişmeler bu şekilde. Bakalım inşallah hayırlısı olur. Çünkü devre arası gözler transfere çevrilmiş durumda. Sergen Yalçın, bir de şunu söyleyeyim dostlar son olarak, yani bitirmeden. Sergen Yalçın önceliği stoper, orta saha 6 numara. Orta saha için de biliyorsunuz Raskin gündemde. 15 milyon euro konuşuluyor. 15 milyon euro acaba verilir mi? Şu an pazarlıkların devam ettiği Norveçli Belçikalı, hatta Belçikalı oyuncu 24 yaşında, bu sezon 13 maçta forma giydi. Nicolas Raskin geçen transfer döneminde de gündeme gelmişti. Sergen Yalçın özellikle bu oyuncuyu çok istedi. Haberleri var. Raskin de şu an Beşiktaş'ın gündeminde. Onu da belirteyim. Sağ bek için İtalya'dan dostlar Adam Marusic iddiaları ortaya atılıyor. 3 gündür İtalyan basını sağ bek için de bir transfer haberi girmeye başladı. Adam Marusic, şu an Marusic yani gündemde olduğunu, Beşiktaş'ın transfer listesinde olduğu haberleri 2 gündür 3 gündür İtalyan basını son dakika olarak giriyor. 33 yaşında alırlar mı? Bende soru işareti var. Çünkü Taylan'ı Sergen Yalçın kafasında silmiş. Taylan'la büyük ölçüde yollar ayrılacak. Bana öyle geliyor. Çünkü oynatmıyor. Şans vermiyor. Calo'nun da ayrılacağına dair iddialar var. Calo'nun yabancı basın şöyle bir haber girdi. Calo'nun Türkiye'den Beşiktaş'tan ayrılmaya sıcak baktığı haberlerine girdi. Abraham'la ilgili de dostlar Fulham iddiaları var. Abraham'la ilgili belki bir gelişme yaşanabilir Ocak ayında. Onu söyleyeyim. Rafa'nın da dediğimiz gibi Trabzon maçında oynayıp oynamayacağına Sergen Yalçın karar verecek. 18 kişilik kadroya büyük ihtimal alacak diye düşünüyorum. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir kusurumuz hatamız olduysa affola. Sizlerden ricam yayını beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Ayrıntıları akşam 8.30-9 gibi canlı yayında sizlerle konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla dostlar. Hoşça kalın.